Ah adam önümde.
Harbi mi? Aynen.
Ay kalabalık.
Oha o ne oğlum?
Lan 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 lan.
Farklı takım, farklı takım. Dur dur, bot vurmuşlar, bot vurmuşlar. Adamın botunu çaldım. Sağdan çıktı.
Ulan kapıyı açsa var ya öldü.
Üstten bomba gitmez mi?
Gider gider gider.
Deneyelim. Soldan çıkacak sanki ha. Sola doğru koşuyorlar.
Solu tutayım mı? Ya sağa geliyorum.
Buradalar direkt. Helal. Bir tane daha var arada. Bomba atacağım oraya. Ha geliyor. Manyak, öyle bir bomba mı var?
Helalsin. Bir tane daha olabilir mi?
Arka geldi galiba.
Sanki üçtü değil mi bunlar ses?
Bir dakika. Dışarıda bir ses vardı ya. Anlamadım ama nerede olduğunu.
Ah önünde. Lan.
Burada bir yerde ya.
Aa şurada şurada.
Ha, yatıyor. Ha aynen aynen.
Baygın.
Ben bir şey duydum. Ha bu tam o diğer kapıdan çıkmış bu.
Ben de çok ince aldım da anlayamadım. Aynen 3'tü zaten. Oo kardeşim ruta bak. 4 attım Enes.
4 olur.
45 ACP. Lan. Bot herhalde.
O ne? Aynen.
C full.
Aha.
Aha. Gerçek o.
Aa bize sıktı. Botu vurdum.
Aynen. Geliyorum.
Botu çaldım.
Helalsin. Ben sağdan açıyorum.
Vurdum onu da.
Helal.
Şurada yatıyor. Şeyde yatıyordu. Bunun adı ne ya?
Başka yok değil mi? Onu çek.
Bilmiyorum.
Çekebiliyoruz mu? Çek.
Çekemiyorum ya. Sağa koşmam lazım ama açık veririm baya C'lere. C şurada var.
Kardeşim kaçma işte, öleceksin zaten.
C'lere mi gitsek ya direkt? Ya bunun kili gelir herhalde.
Gel gidelim gel. Gelir ya. Geldim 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 bas. Ulan lazer yok. Nereye attıysam.
Ön ikinci C'de vardı. Ön var mı bilmiyorum. Yok ses.
Çatıya çıkacağım bir ben bakayım da.
Tamam. Ben de geldim. Alt çatıya çıkıyor da. Çatıda.
Ha gördüm.
Helal.
Baygın. Bir tane de var orada.
Çatıda mı?
Merdivende. O da baygın.
Helal.
Basıyorum.
Sis attı.
Aynen vururken atıyordu sizi.
Bomba atacağım.
Tamam at. Ben de şuradan.
Gider mi bilmiyorum da. Deneyelim.
Lan ne oluyor?
Şöyle al bakayım kardeşim.
Ay çatı.
Helalsin. Baygını çek.
Hepsi mi öldü lan? Baygın bir tane mi geldi?
Yo. Benim de baygın geldi. İki baygın geldi. İki mi? İki herhalde bunlar.
İki baygın. Ama City bu atmamıştı bence ya. Ölen mi attı?
Yo. Aynen. Ben şey elimde sis varken vurdum.
Ha okey o zaman. Yine dikkat edelim de.
Yine de dikkat. Aynen. Kardeşim. Yok.
Ses var galiba. O ne lan? Arka bu. Döndüm oraya.
Aynen. Şunun lootunu çekiyorum, geliyorum hemen. Ulan lazer ver lan. Bomba lazım. Bot taklidi yapıyor.
Bunlar fake atıyor. Aynen aynen. Geldi geldi dibimde.
Kardeşim.
Lan zıplıyor zıplıyor.
Zıplıyor mu?
<laughs>
Kim bu ya?
Burada.
Vur abi. Enes abi vur vur.
Selamünaleyküm.
Enes abi vurdu ya.
Vurun biriniz çabuk.
Selamünaleyküm. Vurayım mı? Vurayım mı?
Aleykümselam Enes abi. Vur abi vur.
Senin izleyici.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Aha. Bot.
Ne oldu?
Botlar kaç kilo var?
Adamsın. Nasıl?
Kaç kilo var? Vur. Yapıştır, bende 4 kilo.
5 var ya. Nerede?
Var var şurada. Gel gel, arabanın orada. Aşağıda.
Ha.
Arabamız da var bu arada.
Aynen.
Ben rank kasmıyorum zaten. David Share. Share nasıl lan o?
O ölmedik lan.
Harbiden. Alışıyoruz alışıyoruz. Sen rahat ol. Al 3 attım.
6 var ya.
Haydi gidelim. Bak sana arabamı göstereyim. Bak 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 bak.
Üf.
<laughs> Sen hangisi var?
Bende valla değişik bir şey var ya bende. Dandik bir şey. Adını bilmiyorum.
Aa, maviliydi sanki o da.
Aynen mavili bir şeydi.
Hatırladım ya. Abi adamlar galeri açmış be.
Aha bu.
Aha.
Vurdun mu?
Canı çok az.
Tamam oynayalım. Tek galiba. Üste. Sağda mı?
O şeyde, odada galiba.
Ortaya attım mı?
Yanacak yanacak. Önünde.
Burada.
Helal olsun. Kardeşim.
Ben basıyorum.
Oha lan. Aa korktum lan.
Ne oldu?
Adamda hiçbir şey yok sandım. Şu iki tane loot varmış biliyor musun? Diğerini lootlamış.
Ha, o onu vurdu herhalde burada.
Aynen.
İyi. Bu tek miymiş, ne alaka ya? O kadar sevindiydim.
Direkt mi öldü? Direkt ölmemiş sanki.
Yok, bayıldı bayıldı. Ama tek kalmış burada galiba. Bayağı kastı yine, bir yerden araba mı geliyor?
Bilmiyorum.
Yazık lan, adam yukarı çıkarken ölmüş herhalde. Oy kasıyor.
Ah, aynen felaket kastı. Kesin geliyor.
Nereye geliyor, nereye? Aha geldi. Şuradan gidecek. Lan.
Bir baygın. Teker teker. O da baygın.
Helalsin. Çok. Bunlar vururken bir dakika var, arka geliyor. Yat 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 yat.
Harbi mi? Nere lan? Ah.
Lan iş vuramadım.
Bir tane vurdum ben de ya.
Ulan ya. Onu kaçırmasak iyiydi. İkili çekelim.
Ya ben şu yerdeki adamlara sprey atamıyorum ya. Gitmiyor spreyim. Ayaktayken vuruyorum. Yerde ölmüyor adam.
Değil mi? Vallahi. Koşan adama vurmak daha bir keyifli.
Bunlar gitti mi durdu mu ya?
Durmuştur ya, lastiği falan gitti herhalde onun.
Gitti mi?
Baya baya vurdum ya arabaya.
Okey.
Durmuştur. Ha? Lan bot.
Nerede? Ha, vursam vur. Aa, araba geliyor, araba geliyor.
Vurdum. Nereden?
Bize gelecek büyük ihtimalle.
Ses verdim ama.
Ah. Yo yo. Ah be, sesi duydu gitti biliyor musun? Sesi duydu döndü.
Aynen ya. Ulan var. Aa soldan da gidiyor.
Tam bize doğru geliyordu. Gördüm.
Oğlum bu ne?
Gidiyor. Ne yapıyor lan?
Oy iki eşat dedi, iki eşat. Helalsin. Çek onu.
Öldü mü?
Lan çaldı mı lan? Çaldı lan.
Diğeri vurdu ya. O kaçan adam vurdu.
Aa çalmadı.
Vurdu mu?
Çalmadı çalmadı.
Çalmadı mı?
Aynen çalmadı.
Diğerini vurdu ya. Diğerini vurdu galiba.
Aynen diğerini vurdu. Ha Gökhan abiler. İnşallah zıplamazlar. Valla şu evler çok güzel olur da işte dolu ya.
Aynen.
Oo.
Şuradan mı görebilir miyiz şuradan acaba?
Aa köprü altı var, köprü altı. Oynayacağız artık.
Harbi mi? Allah.
Canı çok az.
Tamam. Nerede göremiyorum.
Can basacağım ben de. Köprü altında. Hemen o şu şeyin altında muhtemelen.
Bomba atacağım.
Oraya atsana tam onun arkasına.
Deniyorum. Bir tane attım. Tutmadı.
UMP ile bayağı vurdum da.
Diğer tarafa bakıyorum bir. Aa, bunlar oynuyor bize.
Oynuyor mu?
Allah, adam sniper'la bakıyormuş. Bayağı vurdum da. Orası kalabalık bu arada evler.
Oo buna öbür tarafta sıkıyor bu alta. Bunu vursak çok güzel olur ya.
Aynen.
Tek herhalde.
Geldim.
Emin değilim ama. Ha şu şeyde muhtemelen. Burada yok.
Direkt burada direkt.
Lan öl lan.
Baygın. Baygın.
Liste var bir de.
Diğer taraf sıkacak.
Dur arabayı patlatacağım.
Öldü adam. Bence geri çıkalım. Diğer taraf oynayabiliriz ha. Evler çünkü hep bana doğru koşuyordu demin.
Aynen öyle.
Bayağı vurdum ona.
Yakın var hala. Oh. Öldü.
Dikkat et, ben yakın değilim sana. Neresi öldü?
Uzak geliyor bak şurası. Baygın.
Evler öldü mü full?
Bilmiyorum. Evler buraya geldi galiba.
Ben bir evlere... O galiba. Çünkü oynuyordular zaten.
Aa geldi. Önümde.
Nerede? İşaret atabiliyor musun?
Tam şurada falan herhalde. O <laughs> lan onu nasıl işaretledim?
Oraya bomba deneyeceğim. Tam bilmiyorum nerede.
Ben de deniyorum.
Evlere ben bir gitsem mi acaba ya? Evlerden gerçi göremeyiz herhalde oradan.
Ben bir tane daha bomba atıyorum. Hadi oğlum patla lan. Patladı. Vallahi patladı.
Oy. Helal. Bitti herhalde full.
Tamam bura bitti. Şu tepede vardı Enes.
Şu uzaktaki ne oldu? Senin vurduğun.
İşte onun kilini çektim ben onun ya.
Rozhok tepesinde de araba var.
Aa bak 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 koşuyor bak. Bak koşuyor.
Koşuyor mu?
Oy çok güzel vurdum.
Helal. Ben görmedim lan hiç.
Aa şeyde bak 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 kulübede. Tam karşı kulübe var ya.
Kulüp.
Şurası.
Ha, ben orada bir yerde görmüştüm zaten. Kırmızı boşsa kafa atıp bomba mı atsak ona ya?
Sen dedin. Aynen aynen.
Yapalım mı?
Yapalım ya. Gel.
Tamam.
Bu kırmızı bayağı avantaj. Sağ tepe de geldi galiba. Neyse orayı başar.
Kırmızı inşallah boştur. Okey. Aha.
Ben bombalıyorum.
Birini. Adam kapıyı açmış, dikkat et. At sen bombayı.
Hadi oğlum öl. Nasıl lan?
Öldü herhalde o ya. O ölmüş olabilir belki.
Bir tane daha attım. Bazen ölmüyor ya kulübede olsa bile.
Ben çatıya çıkıyorum.
Bak şu arkaya dikkat et. Şu taraf. Ah lan yakın.
Geldi mi? Aa, kulübedeki bu galiba. Arkasında arkasında kulübenin.
Yo.
Galiba.
İçinde galiba. İçinde içinde.
İçi mi arka mı? Nasıl ölmüyor lan içindeyken?
İçinde içinde dur.
Karşı evi gördüm.
Tamam öldü bu.
Şunun canı az.
Tamam kulübe öldü.
Çatı tarafındaydı. Oraya bomba gitmez herhalde de. Bir tane molotof deneyeceğim.
Dene ya belki gider.
Ama.
Allah. Oğlum aynen aynen hangar ya.
Kim sıkıyor?
Hangar hangar var.
Mini mi ya o? Aynen hangar. Gördüm adamı.
Oy.
Haydi. Kim burada?
Haydi. Şu rushlıyor sol. Hangar görüyor hangar görüyor bir dakika.
Hayır hayır hayır. Bu mu rushlıyor?
Tamam burası iyi, aynen. Gel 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 burası iyi.
Tamam.
Bu baydı beni.
Ha tamam.
Ha.
AVM'liymiş. Geliyor.
Aynen.
Hayır.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Hayır. Helalsin be.
Oy MG artı AVM oynuyor ya bir de.
Vallahi ya. Ay. Tam hangarı
AVM alınır mı ya şimdi?
alınır alınır.
Aldım o zaman.
Ha lan.
Araba.
Bakı bakı bakı.
Lan dur. MG'yi reloadluyorum gelme.
Neyse dur, çok açık vermeyeyim.
Ulan çok basit öldürdük lan onu.
Hadi be. Harbiden. Ama çok hızlı gitti ya, biraz zordu. Direkt dibimden geçti. İnsan eğimden gider lan. Adam dümdüz gidiyor. Çılgın.
Oha 7 tane ağrı kesicim var.
Hadi be. Aa doğru. Orada olabilir. Solumuz olmaz. Oradaki adamdan bombaları çek istiyorsan full. Bomba çok lazım olacak.
Nerede bu? Ha orada.
Adama evde olacak ya.
Oha adamın loot'a bak.
Muhtemelen.
AMR var ha bunda da.
Hadi çok iyi bu arada. Alsam mı ya?
Al al.
Dur geliyorum. Aslında UMP var da bilmiyorum. Şimdi yakın mesafe girer miyiz?
Bir şey olmaz zaten birebir bence ya. Aha gördüm bir tanesini.
Hiç belli olmaz ya.
Şurada bir dakika yolun karşısına geçiyor. Yedi bir tane. Hayır ya.
Hadi lan be. Onu vurdum var ya.
Şurada.
Nasıl ıskalarım ya.
Yedi bir tane AVM'yi ya.
AMR'nin 3 mermisi varmış.
Yeter ya. Bu hepsi önümüzde şu an büyük ihtimal. Biri ön buggy ile gelen zaten.
Ah be, çok çok ince lan.
Oy. Ha sen sıktın değil mi? Ben adam sıktı sandım ya.
Aynen şurada. İkinci katta şu an.
Tamam.
Hadi bakayım.
Ha ön kaldı sadece.
Aa. Diğeri nerede? O da duvarda bir yerde herhalde.
Sağ galiba.
Şu çatıya
Şurada bir yer. Ben ona oynadım bu arada ben ona.
çıkabilir mi? Dur dur dur. Bekle geliyorum.
Yok yok pozisyon alacağım.
Aman.
Şuraya sen takıl. Çatıya çıkacağım şuradan.
Ben burada bekliyorum.
Bekle bekle. Ben iyiyim.
Bir bomba atacağım. O duvar arkasında muhtemelen ya. Kardeş neredesin kardeş?
Evin safe değil.
Aa bir dakika.
Aa gördüm aynen duvar arkasında. Tam şurada bak. Allah bomba atmış lan bana.
Sağdan açılsam mı acaba?
Bilmiyorum. Ben bombalıyorum onu şu an. Aa yandı lan galiba. Ya, yandı mı?
Harbi mi diyorsun?
Yan lan. Nasıl yanmıyor? Ucundan kurtardı herhalde.
Yan kardeş yan. Ben de attım, inşallah yanar. Kardeşim bizi deli ettin be.
Moa attı herhalde. Tam orada.
Helalsin. Çok iyi be.
Güzel.
Eline sağlık.
Kaç kilim var?
9.
14 var bende de. Güzel.
Hadi bakayım. Eline sağlık. Çok iyiydi valla.
Bakalım kaç puan verecek?
Ver ver. Eksi yedin bugün hiç.
Yemedim. 28 puan aldım bundan da. Bir 17 geldi, bir 8 geldi, bir de 28.
Hadi bakayım. Tertemiz.
Aynen. <laughs>
1800 hasar. Eline sağlık Enes. Çok iyiydi valla.
Senin de.
Şöyle.